Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazile. Ee, tek kalan bardakları değerlendiriyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonucunu hepimiz beraber göreceğiz. Evet, bardağımızdan başlıyoruz boyamaya. Cadence'in siyah boyası. Boyamız çok güzel kapatıyor. Evet, bardağımız bitti. Bardağımız kurusun. Şimdi de eski bir anahtarlığımız var. Onu değerlendireceğiz. Boyayacağım. Atmaktan güzel bir şeye yarasın diye bunu başlıyorum. Evet, anahtarlığım eskiydi. Yenileyim, değerlensin diyerekten. Evet, girmeyen yerlere fırçayla kullanacağız. İnşallah projemi beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, anahtarlığımızı süslüyoruz. Elimde olan bu kenarlarla, boncuklarla süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, anahtarlığımızı bitirdik. Birer tane de küçük boncuk koyacağım. Bitireceğim bunları. Evet arkadaşlar, nasıl oldu? Bunu atmaktansa yeniledik. Kullanacağız inşallah. Evet arkadaşlar, anahtarlığımı yeniledim. Bardağımı da yeniledim. Bunlar yapılmış halleri. Arkadaşlar, projemin devamını isterseniz bana abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.